Selamlar herkese. Şimdi son galibiyetimiz için takas seçimindeyiz. Burayı güzel oynamamız gerekiyor. Aslında çok önemsemesek de destemiz güçlü olduğundan dolayı güzel bir maç çıkartacağımızdan eminim. Şöyle bir destemizi hatırlayalım isterseniz. Genel olarak Noxus dizmek istemiştik ama birazcık Bilgewater'a kaymış. Evet, genel olarak yönemiz var mı? Bakalım. Bir tane var. Bir tane daha almaya gerek yok. Burası iyi gibi. Bu takası geçiyorum. Hmm. Şuna bakalım. Mantıklı değil. Mantıklı değil yine. Burası güzel. Bu yordle'ı vermek istemiyorum. Uyarı atışı bizim işimize yarıyor. Evet, buradan da herhangi bir şey almayacağız gibi gözüküyor. Destemiz gayet uyumlu çünkü şu an. E, çifte bela büyüsünü mümkün değil veremem. Hem yeterince büyü de olmadığı düşünüyorum hala elimde. Hmm. Karşılayamaz birimleri sevmiyorum. Bunu değiştirebilirim. Bu kartı daha önce kullanmadım. Bayağı işlevli gözüküyor. Yani onu, onun yağmasını çalıştırabilirsek kaybetmeyiz gibi geldi. Bunları yer değiştirebilirim. sekiz manalık bir şey olmayacak büyük ihtimal maçta. O yüzden bu takası da böyle geçelim. Çalıntı malları kesinlikle çok seviyorum. Zaten şu an neredeyse hırsız metası var. Hırsız metasına da yaklaşmış olur destemiz.
Normalde bunu alabilirdim bir tane daha. Çünkü bunu kullanamıyoruz. Ama belki bu maç fırsatım olur. Kullanmayı istiyorum. Sersemleti de vermek istemiyorum. Bu takası da böyle geçiyorum. Yasuo yerine Miss Fortune ister miyiz? Desteği daha güçlü yapacağı kesin. Ama ben istemiyorum. Şu an Yasuo ile oynamak istiyorum. O bu güçlüymüş. Tekrar gölge suikastçıyı verip bunu alabiliriz. Başka takas yapamıyoruz zaten. Evet. Son hakkımız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Rakibimizi bulsun hemen. Cidden kolay olacak diye düşünüyorum. Destemiz gerçekten güçlü. Bir de insanlar deste yaparken yine düştük büyük ihtimalle. Bu sıralar çok fazla oluyor. Bazen oyuna bile bağlanamıyorum. Evet. Karşımızda Demacia Freljord var. Bakalım neler yapacağız. Parlaklığı gene şöyle çıkartayım. Evet, yeniden bağlanınca arka plandaki görüntü bozukluğu böyle oluyor. Şimdi şu yüksek manaları kullanamayacağım erkenden. Evet, onu kullanmak istiyorum ama. İki tane büyü geldi. Hoş değil. Fazla yüksek büyülerle başladık. Evet, iki hasarı yiyeceğiz burada.
Koruyacağım.
Evet, beş hasar yiyoruz gibi. Bu birim karşılayamaz.
Zafer keskin kılıç ister.
beş hasar da yiyeceğiz.
Koru ve saldır.
Ama bir sonraki tur tahtaya bunu koymamıza izin verecek. Oo, şöyle yapsak daha hoş olur.
Dünya bizi bekliyor. İleri!
Neden savaştığımızı asla unutma. Karşıma çık. Seni durduracağım. Sırayı bozma.
Güzel.
İşçilik benim değilse kullanma.
Evet. Burayı ne yapsak? Şimdi bir tanesini sersemletebilirim. Ama bunu koyarsam ikisini de çekecek. Şununla birini öldürüp, ama bunun için öldürmem, hiç öldüremem. Bunu da şu an koyamam. Tamam. Eğer böyle yapmasaydım bir tanesiyle çekecekti, diğer ikisiyle vuracaktı.
Sınamanın tek yolu var.
Hmm, böyle yaptı. Olabilir. Pas geçiyorum. Şunun sadakatini bir çalıştırmayı deneyelim. Çok güzel.
Hepsini doğrayacağım. Elimdesin.
Şöyle saldıracağım. altı, eğer bunu savunmak isterse, yok şöyle yapalım. Bunu da basalım. sekiz vursun. sekizin altısını vuracak. altı, on iki hasar vurabiliriz. on iki hasar sekiz can bırakır. Elimizde bu ikisi var. Hızlıca bitirebiliriz maçı. Ama onun ne yapacağını da merak ediyorum.
Demirciyim ben, asker değilim.
Tamam. Güzel. Buradan üç hasar vuracak. Biz buradan altı hasar vurmuş olacağız.
Beni unutma.
Ez onları.
Adalet yerini bulacak. Hainleri kov.
Evet, bu tur Darius ineceğim.
Ben Noxus'un eliyim.
Onlara gücümüzü göster.
Hazır! Adalet için, Demasya için. Zırhın da senin kadar parlakmış.
Bu dört vuruyor. Hmm.
Lejyon bekliyor.
Lejyon bekliyor ama Darius soyup basalım mı bunu ya? Hiç sersemletemedik. Mecbur basacağım sanırım.
Noxus'un önünde diz çökecekler.
Rütbesini hak eden biri varsa o da sensin.
Burayı bir tık yenilmiş olabiliriz.
Beni takip et.
Çok güçlü birimleri var. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. Şimdi iki tanesini kesinlikle karşılamamız lazım.
Hepsini püskürt!
Biri şu olsun. Biri bu olsun.
Hattı savun!
Bunu basarsak beş kalıyor. Hiç kullanamadık bunu ya. Çok unlucky sanki. Şunu basalım.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Bir de bunu basayım. Yapacak bir şeyim kalmadı ya. Tüh.
Kimseye acıma.
Hattı savun.
Asker dikkat! Azmini kaybetme!
Hep bir mana eksik ihtiyacımız olandan.
Hücum!
Şöyle bir deneyelim saldırmayı.
Geri dur.
Korku en büyük düşmanımız.
Bu iş burada bitecek. Geri dur.
Hmm. Evet, diyecek bir şey bulamıyorum. Buraya komple gidiyor sanırım. Evet, burada bir tık kaybettik.
Bundan ders al.
Evet, sanırım burada başta kart seçerken birazcık e, sonunu düşünmeden seçtik. Evet, tam emin değilim ama işte Bilgewater'ın düşük manalı birimleri gelmediğinden dolayı da olabilir. Öyle de çok fazla iş yapmayınca late'de sanırım kaybetmiş olduk maçı. Evet, ödülümüzü toplayalım.
Evet. Artık bir sonraki keşfimize yedi galibiyet almaya çalışırız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.